<clears throat> Neyse bu buradan sonrası biliyorsunuz yengeniz de benim aramda artık. <clears throat> Devam edelim. <clears throat> Yani yayının sonu iyi yerlere gitmez. Bir tık.
Bugün objektifin karşısında alışık olduğunuz iki isim, o isimlerin bir tanesinin bacısı ve Güldür Güldür'ün büyük yıldızlarından bir tanesi bulunuyor. Bugün sizlerle objektif karşısında olmamızın bir adet sebebi
Tufan abi geldi.
Instagram'dan takip etmemizi ister misin?
Peki ya bizle yemek yemeye ne dersin?
Kubilay otuz bir hoş geldin Kubilay. Teşekkür ediyorum.
Ferit şuna bak Ferit. Merhaba. Çabuk bak, çabuk bak. Çabuk bak.
Eğim diyelim bir günü.
Değil.
Yani yirmi sekiz bin kişi şu an seni bekliyor Zodo'da.
Dodo şu an yirmi sekiz bin kişi oturduk seni bekliyoruz. Bek Bunu söyleyeyim mi?
<laughs> Ne diyorsun?
Bekleyeceksiniz lan orospu çocukları diyor.
<laughs> Ne bize öyle mi dedi? Dodo.
Evet, öyle dedi.
Ver ver kulaklığı bir ver.
Acı mı çekiyorsun?
Evet.
Lan oğlum şunu bir aç amına koyayım. İyi ki bir şey istedin sen de ayda yılda bir ya.
Neyi açayım amına koyayım?
Oğlum şunun
A wonderful intervention.
Aa! Sağdan mı geçeceksin, soldan mı geçeceksin? Oradan mı açacaksın, buradan mı açacaksın?
Allah'ım şu gol olsun ne olur. Lan! Lan Ronaldo ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyor adam?
Emir Emir mi orada adam kuruyu açmış.
Ulan adam ne yapıyor oğlum, adam ne yapıyor? Ben ona... Ya benim canım Ronaldo yaptırmak istedi orada.
Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Karaambar. Değilim, ne olacak?
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsın?
Şimdi seninle buluştum.
Böyle şeyler izlemek istemiyorum ya.
Aa, Konvoya geldik, düğün konvoyu. Aa gördüm Audi'yi, gördüm. Para ver, para! Para ver lan! Lan para ver!
Kızlar benden uzak dursun da.
Kimde var bu sohbet, kimde var?
<laughs> Ben aldım.
Ha bunu aldın, iyi olmuş. <laughs> Yani kızlar siz de gerçekten Karaman'ı da yani darlamayın diyorum artık, hala darlıyorsunuz ya. <laughs> Bu çocuk tasarımcı diye yani bu ortamın göz bebeği olmak zorunda mı yani, anladın mı?
Alın mı lan bir tane?
Şerefsizim ki ben de özledim.
Bir şey yapılmıyor amına koyayım. Direkt yazıyor ya.
Hafta sonuna Cahil Ceyla yazalım. Sabah yayın açayım, akşamına da Cahil Ceyla yapalım işte.
Ananın amını. Oha amına koyayım. Biz ne yapalım amına koyayım o gün peki? Gece yayını mı canlar?
Canlar gece yayını oğlum sizdeki işte.
Ayıp et.
Yanlış izliyorlar amına koyayım.
Aa, ödüm koptu.
Yok, doğru izliyormuş.
Ferit niye busuyorsun ki? Smurf kasmak hiç iyi bir şey değil. Karşıdaki yazık değil mi? Dostum. Dostum. Dudu, Dudu, dostum, Dudu dostum.
İşte bu, işte bu.
Smurf'te değilim. Kendi hesabımdayım ve derecesiz oynuyoruz. Aha, duyar kasamadın.
Beni kaldırsana.
Görevin daha bitmedi. Av başladı. Çok acayip. Sen bir kayasın. Dolduruyorum. Yeniden savaşa. Ben
Manyak lan bu.
Abla Erol B B L Akademi'de oynuyor. Öyle mi gerçekten?
Ne insanlar tanıdım. Yıldızlar gibiydiler. Hepsi göklerde parlıyordu. Ama ben seni, güneşi seçtim. Bir güneş için bin yıldızdan vazgeçtim çetim. Hadi eyvallah çetim benim. Get mon ami. Şıkır şıkır. Bir şıkırt yapmayalım mı ya beyler? Bir şıkır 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 şıkır. Bir şıkırtlatalım ama neyle şıkırtlatalım?
Oğlum
Çok güzelsin yani.
Burak yirmi beş yaş.
Bir dakika.
Yok. Ya Niye koydun Gugu?
Gugu Gugu. Gugu.
Töhmet altında kalmayalım.
He.
Koy Gugu. Koy oyna.
Tövmen ne demek amına koyayım?
Gugu'dan öğrendim ya.
Gugu. İstiyorsan Gugu istiyorsan.
Gugu.
Ya bir dakika susun lan! Gugucum istiyorsan Kuzey Amerika'yı sen al amına koyayım. Orada bak sen daha fazlasın, kalabalıksın.
Oyna, oyna.
Ben aşağı ineyim Gugu.
Ya. Kanka olmaz böyle ama cidden olmaz oğlum, adam bir tur geçti yani.